Onun için kardeşim biz siyasi bir cemaat değiliz. Siyasetten de anlamayız. Ama üstadımızın bütün siyasetlerin üstünde ulvi bir siyaseti var. Cüz'i şeylere bakmamış. Öyle değil mi? Ortada bir hakikat var yani. Mizanın iki kefesi gibi. Yoksa günahsız hükümet mümkün değil bu zamanda yani. Üstadımızın talebeleri nasıl yapmışsa o zaman Halk Parti'ye karşı, şimdi CHP'ye karşı hükümetimizi, Cumhurbaşkanımız Tayyip Bey'i destekleyeceğiz inşallah. Umum nur talebelerinin fikri budur. Kendine nur talebelerinin ismi takıp veya üstadın fotoğrafını kullanıp veya şey yapıp bazı böyle şey beyanatlar verenlerin hiçbir şeyi yok, hükmü yok. Üstadın hiçbir talebesine dayanmıyor. Buyurun siz abileri görmediniz mi? Hepiniz Sungur abi görmediniz mi? Sungur abi son ahir hayatında yarı felçliydi. Çıktı gitti, o haliyle gitti oyunu kullandı yani. Ha, bu neyi gösteriyor kardeşim? Bu işin ehemmiyetini gösteriyor.